Hı. Bak bu sefer
Desene Duran emmim karıştırıyor Levent baksın şey.
Ha, sen konuşuyorsun ya ben.
Evet gel tarhana karıştırak desene lan.
Ha, Levent gel Levent.
Beni yakaladılar diye.
Ha, beni yakaladılar Levent gel.
İşte böyle zor oluyordu.
Böyle zor oluyor işte, yemesi kolay ama karış yapması zor Levent. Parayı ona göre hazırlan. Ha.
Hadi yavrum.
Öyle, işin içinde para da var.
Hadi yavrum.
Kolay hak olmuyor bu işler Levent.
Hadi meme acıdım de.
He.
Zayıf deyin de.
Karnın eli sakat.
Kaç oradan kız, olmadı dolaşma. Kaç. Görünce alıyor merak, başka yar sevmedim senin üstüne, senin üstüne.
He yani.
He yavrum he.
Dini ihtiyar bak.
Alo. Alo.
Dini.
Aa, o da şey.
Tüfe bir patlasına.
Ben de yayladaydım ya, kusura bakma.
Kim lan o Osman? Telefonlar gelmeye mi başladı?
Bir istek daha istiyorlar ha. Bir istek daha.
Oldu abi, sağ ol hadi görüşürüz.
Nazlı yerden attım çoğudu.
Siz abi yanaşsana adamına.
Senden başka sevdiceğim yoktu. Başka yar sevmedim senin üstüne, senin üstüne. Taze kanlar yağmış karın üstüne. Bülbül figanı der gülün üstüne. Dediler nazlı yarın eller almış.
Aklını Türkiye'ye verip de kazanıyor.
Daha iflah olmam.
Tarhana buluyor ya. Havayı görüyorsunuz kızlar.
Sonu yana.
Bozuk.
Yok.
Hava duman.
Abi canım kaynamıyor. Kaynamayınca koyamıyor. İyice kaynayacak, ondan sonra koyuyor kaşlığını.
Milletin-
Ondan sonra kilosuna 25 lira az diyor.
He he aha işte.
Ondan sonra çok diyor adam.
He he.
4 kilo tarhana 4 Osman. 4 kilo tarhana 6 ay yetiyor adama.
Vallahi bir sene tarhana alayım bir sene.
Zaten alıyor anam.
He.
Açlığına da para veriyor.
Açlığı da satıyor.
Açlığı da para he.
Zahmeti.
Yapması, kurutması.
Peynirin açlığı yok, bir şey yok.
Şimdi abi al, annem öldü.
Başladı. Dedi ki hayırdır dedi. Dedim boş ver sen dedim. Şunu dert dedim. Gözüme 700 gram geldi.
Ana o da kilo diyeyim verilir mi?
700 gram geldi.
Ne kadar geldi?
700 gram geldi.
Belki olabilir.
Onu da kapağı koymuş. Aynı böyle dingilli yapmış. Kapağı kapaktan şey belli.
Kantarı şeymiş belki Fadime.
Bilmiyorum.
Taşo'dan mı aldın?
Yok yok köyden. Ya onun süt verişi de öyleymiş. Kaç tane söyledi. Bir de onu yarım veriyor diyorlar.
Allah yarım olur mu bir de?
Öyle olmaz da git tarttı diyeceğim ha.
Bütün neyse belli gibi.
Hatice'ye dediydim. Ahmet'in karşısına.
Ad isim verme.
Az isim vermedi bak şeye çıkıyor.
Birazcık şey etmiş, getirdi. Getirmiş, bırakmış eve. Yoğurt.
Vaktinde düzenli getir canım.
Şöyle de kalır. Ha. Oraya. Bunu da koy. Hadi.
Fadime sen benden iyi döküyorsun ha.
Senden öğreniyor.
Ne Kemal'ın yanına gittik, ne Emre'nin burada oraya gittik, böyle gittik.
Kız sütü de taşımayın onların ocağa koydum ha. Şey alt örtük ya. Eyhan yaptım.
Kaynayamayacaksın. Bizim inekler de çek ha. Karşıdakiler.
Hava bozuk, tarhana buluyor. Aslı varsa.
Eline ne oldu?
Annemin şansı her zaman.